Bugün ben hesap satıyorum. İlk öncelikle burada görüyorsunuz bu kadar var. Kupam 7500'e geliyor. Ayrıca ben bunu 8000 yapıp efsanevi alacağım ve açmayacağım. Size vereceğim. Bakın. Almak isteyen eğer biri olursa 8000 yapacağım. Ona vereceğim sonra. Ondan sonra 47 karakterim var. 1, 2, 3, 6 tane hiper şarjım var. 2, 4 ve 6. 2 tane maksimumum var. Biri Edgar, biri Bibi. Ayrıca kupa bir sürü savaşımın kupaları baya baya yüksek. Göstermek istiyorum. Bir tane de kulübüm var ve bu kulüp benim. Şöyle göstereyim. Başkanım. Sonra arkadaşlar başka ne göstereyim? Burada 19. Yine almak isterseniz bunu 30'a kadar falan getiririm. Arkadaşlarım da alan biri olursa istediği kişileri siler. Ayrıca bu da ünlü birisi. Göstermek istiyorum. Az önce kaydım durdu. Bu da part 2. Hatta part 2 yapmam. Bu da benim eski hesabımda. Göstereyim bunlar. Bakın bu da benim eski hesabımda. Neyse bunlar var arkadaşlar şu anlık. Hesabı almak isteyen biri olursa ilkçi olmam. Eğer size güvenirsem ilkçi olurum. Beni zaten Saliha biliyor. Yalan söylemediğim. Her an bunu da aşamalı 3 yapalım. Altın 3 yaparım. Görüşürüz. Almak isterseniz Saliha'ya söyleyin. Yani Salih X'ye söyleyin veya bana direkt yorumlara yazın. Bye.